Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugün peygamber ahlakı konusunda Nuh peygamberi anlatacağız. Ancak konumuza geçmeden önce daha önceki videolarımızda anlattıklarımızla tespit ettiğimiz bazı ayrıntıları zaman zaman videolarımızın girişinde tekrarlayacağız. İslami kaynaklardan öğrendiğimiz şekliyle yaptığımız görsel paylaşımlardan şu sonuçları çıkarabiliriz. İnancın dört temel öğesi vardır. Birincisi, en tepede bulunan, gerçekliği hiçbir zaman ispat edilemeyen insan kılığındaki Tanrı. Bu Tanrı o dönemdeki bilinmeyen bir yerde saklanır ve genelde de bu bilinmeyen yer uzay boşluğu olur. İnancın ikinci ayağına gelince Tanrı'dan bilgi aldığını söyleyen Tanrı kılığına girmiş peygamberler. İnancın üçüncü ayağına gelince güya Tanrı'nın kuralları olarak görülen ancak Tanrı kılığına girmiş peygamberlerin fikirlerinin yanında o peygamberlerin içinden çıktığı toplumun kültürünü de yansıtan din kuralları. İnancın dördüncü ayağına gelince insan kılığındaki Tanrı'ya, Tanrı kılığındaki peygamberlere ve din adı altında oluşturulan kurallara nesilden nesile sorgulamadan inanan din inanırları. İnanç adı altında gelişen bu dört temel öğeyi İslam'daki şekliyle sorgulayacak olursak, birincisi İslam'ın Tanrısı Allah'ın kesin, net, açık ve hiçbir tereddüde yer bırakmayacak şekilde olmadığını biliyoruz. İslam'ın Tanrısı Allah'ın orta çağ köleci erkek toplumun bir tanrı modeli olduğunu da biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Yedi kat gök ayetlerinden ve Zariyat suresi kırk yedinci ayetinden. Bu konuyla ilgili bir videoda yaptık. Bu videonun linkini de açıklamalar kısmında paylaşacağım. Tanrı adına iş yaptığını söyleyen ve Tanrı kılığına girmiş peygamberlere gelince, peygamberler dünyasında zina, aile arası cinsel ilişki, cinayet, kıskançlık, kin, aldatma gibi birçok ahlak dışı olayla karşılaşıyoruz. Bu durumda peygamberlerin ahlak üzerine eğilmediklerini görüyoruz. Peygamberler dünyasında insanlar için ayıp ve yasak sayılan pek çok şey peygamberler tarafından yapılmaktadır.
Soygun, zina, aldatmaca gibi ayıp davranışlar peygamberler dünyasında normal hayatın bir parçası gibidir. Bu inancın dört ayağından birisi olan İslam dinine gelince, İslam'da akıl yok, ahlak yok, vicdan yok ve farklı fikirlere saygı yok. Dolayısıyla değerli izleyiciler, iman ile ahlak da ters orantılı olarak devam etmektedir. İman arttıkça ahlaki değerler düşmekte, iman güç ile birleşince de despotluk ortaya çıkmaktadır. Aslında değerli izleyiciler, İslam bir din değildir. Din görünüşü altında gelişen, büyüyen ve güçlenen, gücü ele geçirdikten sonra da kendi kurallarını topluma zorla kabul ettirmeye çalışan despotik bir yönetim şeklidir. İnancın dördüncü ayağını sorgulayacak olursak, peygamberlerin hayatlarındaki bütün bu ahlaki ve vicdani değeri olmayan olumsuz durumlara, insan aklını yok sayan din kurallarına ve bütün bu olumsuzlukların kaynağı olarak düşünülen Tanrı'ya rağmen insanlar Tanrı, peygamber ve dine inanmaya devam ederler. Çünkü onlar atalarından aldığı şekliyle okumadan, anlamadan ve sorgulamadan inanmışlardır. Dolayısıyla geçmişi olduğu gibi kabul edip yaşamına devam eden toplumların bilimsel ve teknolojik olarak herhangi bir başarı göstermesi mümkün değildir. Bu toplumların ahlaki olgunluğa erişmesi mümkün değildir. Geçmiş mutlaka ve mutlaka sorgulanmalıdır. İyi olan yanları alınıp kötü olan yanları elenerek gelecek programlanmalıdır. Bu programlamayı yapacak olan da akıl ve bilimdir. Değerli izleyiciler, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri yaşama anlam ve değer katmaya çalışanlar her zaman Atatürk de dahil olmak üzere bir avuç azınlık olarak kalmıştır. Yaşamın, aklın, ahlakın ve vicdanın karşısında olanlar, cahil halk yığınlarının vicdan sömürücüleri her zaman çoğunlukta olmuşlardır. Bizler, yani akılcılar, halkın dinine saygı duyma adına İslam'ın olumsuzluklarını halka anlatma yolunu seçmemişizdir.
Biz akılcıların ülküsü o çoğunluğu kendimiz gibi eğitmek, müsbet ilimler temeli üzerine dayanan okullarda yetiştirmek olduğu halde Atatürk dönemi haricinde hiçbir zaman yapmadık. İmam Hatiplerin, Kur'an kursları ve ilahiyat fakültelerinin artmasına ses çıkarmadık. Okullarımızda subay, doktor, idareci ve memur çıkarmak gibi idari yeniliklerle yetindik. Dolayısıyla çoğunluğa ve onun vicdan sömürücülüğüyle geçinen medrese takımına göre biz batıcı azınlık, ya zındık, ya mason ya da günümüzde olduğu gibi terörist destekçisi olarak tanıtıldık. Hala bir çıkış yolu var. İslamcının bütün hilesine, bütün ikiyüzlüğüne, kural ve sınır tanımayan tutumuna karşın geç kalmadan halkın dinine saygı duyma anlayışından vazgeçilerek İslam'ın bütün olumsuzlukları halka anlatılmalıdır. Çünkü değerli izleyiciler, toplumu etkisi altında tutan Kur'an kursları, İmam Hatipler, ilahiyat fakülteleri, Diyanet'in yığın despotluğu önlenmedikçe insani, laik ve pozitif bilimlere dayanan eğitimle değiştirilmedikçe toplumu değiştirmeye, ilerlemeye, kalkındırmaya, vicdan ve akıl özgürlüğü yolundan siyasi özgürlüğe kavuşturmaya, rejimi devamlı ve kararlı bir özgürlük rejimi yapmaya imkan yoktur. Bu kısa bilgilendirmeden sonra Nuh peygamberin ahlakına geçebiliriz. Mitolojik hikayelerle anlatılan ve dokuz yüz elli yıl yaşadığı söylenen Adem'in birbirine düşman yapılan ve birbirini öldüren Habil ve Kain dışında çocukları ve torunlar olur. Bunlardan birisinin adı da Nuh'un babası olan Lemek'tir. Bildiğiniz gibi Habil ve Kain'i bir önceki videomuzda anlatmıştık. İlk insan Adem'i yarattığı düşünülen Tanrı, Adem'in yaratılışında ve soyunun gelişiminde hata yapmış olacak ki, yine Adem soyundan gelen insanların bir kısmını yok etme düşüncesine girmiş, geçmişi ve geleceği bildiği düşünülen Tanrı, insan yaşamını yeniden düzenlemek zorunda kalmıştır. Bu düzenleme içinde Adem'in torunu Nuh'u kendisine yakın bilmiş ve Nuh'a çeşitli talimatlar vererek bir gemi yapmasını, yakınlarını ve her cinsten hayvanı eşleriyle beraber gemiye almasını söylemiş.
ve bir tufan ile diğer insanları ve canlıları yok edeceğini bildirmiştir. Anlatılan masala göre Nuh gemi yapımını tamamladıktan sonra yerden sular kaynar. Yollar kapanır. Bu arada kucağında çocuğu bulunan ve çocuğunu çok seven bir ana çocuğu için endişelenmeye başlar. Çocuğunu kurtarmak için sular yükseldikçe çocuğunu dağa çıkarmak üzere yukarıya doğru tırmanır. Dağın üçte bir yüksekliğine varır ki tufan suyu da kendilerine kavuşur. Nihayet tam tepeye varır, su da oraya kadar çıkar. Hatta kadının boğazına kadar yükselir. Bu durumda kadın çocuğunu elleriyle yukarıya doğru kaldırır. Sonunda çocuğuyla birlikte boğulur. Bunu gören Nuh, çocuk ve annesini kurtarmak yerine şöyle der. Eğer Tanrı Nuh kavminden bir kişiye merhamet edecek olsaydı mutlaka o çocuğun anasına merhamet ederdi der. Nuh'un ve Tanrısının acımasızlığına, vahşetine, vicdansızlığına diyecek yoktur. Çocuğunu kurtarmaya çalışan anneye dahi tahammülleri yoktur ve çocukların ölümünü dahi istemektedirler. Özetle Nuh'un Tanrısı kendine inanmayanlara hiçbir yaşam hakkı tanımamaktadır ve hepsini suda boğmak istemektedir. Her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, ol deyince her şeyin olduğu düşünülen bir Tanrı anlatımında, Tanrı yarattığı insanların kötü olmasını engelleyecek gücü kendisinde bulamamış, tek çare olarak bu insanları yok etmekle kötülüklerin de yok olacağını düşünmüştür. Tanrı'nın iyi bildiği ve yakınlarıyla beraber kurtarmak istediği Nuh, Tanrı'nın tufanla yok edeceği toplulukların kendisinin en yakın akrabaları ya da arkadaşları olduğunu Tanrı'ya söylememiştir. Değerli izleyiciler, bütün kutsal kitaplardaki ana konu sevgi esaslı düşünce yerine sevgiden yoksun iman esaslı bir düşüncenin insanlara öğretilmeye çalışılmasıdır. Sevgi esaslı bir düşünce ve yaşam sistemi barış ve kardeşliği oluşturacağından bunun üzerinde hiç durulmamış, hatta yoksul halk yığınlarına sevgi esaslı bir yaşam sistemi unutturulmaya çalışılmıştır. Günümüzdeki katliamların sebebi kutsal bilinen kitaplardaki sevgiden yoksun iman esaslı yaşam modellerinin yoksul halk yığınlarına dayatılmasıdır.
Bu düşüncelerle yetişen yoksul halk evlatları tarih boyunca birbirlerini katletmişlerdir. Yarattığı insanları yok etme sevdasındaki Tanrı, kendi gücünü de unutarak kötülükleri yok etmenin tek seçeneğinin kötülükleri yarattığını düşündüğü insanı yok etmekte bulmuştur. Bunun için de oluşturulan Nuh, gemi ve büyük tufan masalı ile ol deyince her şeyin olduğu bir güce sahip Tanrı, yaratılış içerisinden yeni bir oluşum ortaya çıkarmak istemiştir. Nuh'u ve çeşitli canlıları bir gemide toplayan Tanrı, diğer bütün canlıları yok etmeyi düşünmüştür. Tufandan kurtulan Nuh'un üç oğlu vardır. Sam, Sami ırkının, Yafes, Doğu dünyasında ırkların, bu arada Türklerin, Ham ise siyah ırkların atası olacaktır. Muhammed'e göre ise Arap, Fars ve Rum Sam'ın oğulları olup her biri çok hayırlıdır. Yafes'in oğulları Türk, Saklep, Yecüc ve Mecüc olup bunların hiçbirinde hayır yoktur. Ham'ın oğulları Kıpti, Sudanlı ve Berberlerdir. Ham'ın bütün evladı siyah ciltli ve kıvırcık saçlıdır. Yafes'in bütün evlatları büyük yüzlü ve küçük gözlüdür. Sam'ın bütün evladı ise güzel yüzlü ve güzel saçlıdır. Peki Nuh'un oğullarından Ham'ın soyu neden siyah ırk olarak düşünülmüştür? Gemi ve tufan masalı ile görevini yapmanın gururu ile çadırına gelen Nuh, çadırında bir gün içki içer ve sarhoş olur. Sanırım içmesini bilmiyor. Dolayısıyla kendisini kaybeder ve çadırında çırılçıplak dolaşmaya başlar. Sarhoş olarak kendisini kaybeden Nuh çırılçıplak dolaşırken oğullarından Ham, yani siyah ırkın atası Nuh'u çıplak vaziyette görür. Nuh kendisini çıplak gördüğü için oğlunu ve onun soyunu lanetlemiş, oğlunun soyuna siyah ırkı layık görmüş ve siyah ırkın diğer ırklara kul ve köle olarak yaşaması gerektiğini söylemiştir. Bir babanın kendisini çıplak gördü diye bir oğlunun soyunu diğer oğullarının soyuna kul ve köle yapması ile de kölecilik tanrısal anlamda meşru olmuştur. Değerli izleyiciler, yaratılış masalından başlayarak aklın yok sayıldığı, ahlakın ve vicdanın düşünülmediği inanç eksenli düşüncelerden çıkacak sonuç şu.
Tanrı'nın kulu veya hizmetkarı olan insan, Tanrısından korkarak yaşamalıdır. İtaat en mükemmel dinsel davranıştır. İtaatsizlik, buyrukları ihlal etmek günahtır. İnsan Tanrı'yı yaradan ve mutlak hükümdar olarak kabul etmelidir. İnsanın dinsel ülküsü yasayı, tanrısal düzeni bilmek ve ona uymaktır. Dolayısıyla Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olan egemenler, krallar ve hükümdarlar Tanrı yasası adı altında insanları sürüleştirmekte ve kendine itaat ettirmektedir. Bir sonraki görsel paylaşımda görüşmek isteğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki görsel paylaşımımız İbrahim Peygamber'in ahlakı olacaktır.